Değerli izleyenler, sevgili takipçilerim, Başak Burcu Nisan ayı aylık burç yorumları için kanalıma hoş geldiniz. Nisan ayı astrolojik açıdan gökyüzünün, gezegenlerinin etkilerinin yoğun olduğu bir ay. Biraz sonra detaylarıyla anlatacağım. Önemli etkiler var. altı Nisan'da Terazi burcunda dolunay gerçekleşecek. Ondan bahsedeceğiz. Sonra güneş tutulması var. Merkür Retro'ya geçecek. Onu anlatacağız. Sevgili dostlarım, biliyorsunuz biz astrologlar burç yorumlarınızı yükselen burcunuza göre yapıyoruz. Yükselen burcunuzu dinliyorsanız doğru yerdesiniz. Şayet yükselen burcunuzu bilmiyorsanız o zaman kendi burcunuzu dinleyeceksiniz. E, tabii ki alacağınız etkiler olur ama asıl etkiler yükselen burca göre olur. Bunu da aklınızın bir köşesinden çıkarmayınız derim. Sevgili Başak Burçları ve yükselen burcu Başak olanlar, altı Nisan'da Terazi burcunun on altı derecesinde e, sizlerin de ikinci evinizde dolunay meydana geliyor. İkinci eviniz maddi manevi değerler eviniz. Bu evde dolunay gerçekleşiyorsa e, demek oluyor ki gündeminizde para olacak. Parasal konularla ilgili bir netleşme görebilirsiniz. Parasal konularla ilgili bir haber alabilirsiniz. Ee, bazı Başak Burçları ise dolunay zamanı bir mülkünü, bir evini ya da arabasını e, satmayı, yeni bir araba, yeni bir ev almayı düşünebilirler. E, böyle bir karar alabilirler. Bazılarınız ise kariyerle ilgili güzel bir haber alacaklardır. Güneş yirmi Nisan'a kadar Koç burcunda olacak. Sizin de sekizinci evinizde. E, sekizinci ev paranızı anlatır. Ailede olan ortak gelirleri anlatır. Şunu anlıyoruz, yirmi Nisan'a kadar da yine odak noktanız parasal konular, aileden gelecek ortak gelirler, ödenmesi gereken borçlar, faturalar, vergiler, krediler. Bütçenizi gözden geçiriyorsunuz. Nereye ne vereyim, hangi e, açığı önce kapatayım dercesine hep hesap kitapla uğraşacağınız bir dönem olacak. sekizinci ev ayrıca sağlığınızı anlatır. yirmi Nisan'a kadar sağlık konularında da dikkatli olmalısınız. Rutin bir rahatsızlığınız varsa kontrollerinizi ihmal etmeyin. Güneş sekizinci evinizde çünkü sağlığı etkiler. Astrolojik konular, okült konularla ilgili de size destekler verecektir. Eğer bir astrolojik danışmanlık almak istiyorsanız ya da okült konularla ilgilenmek istiyorsanız güzel bir zaman dilimi. Kendinizi dua ve meditasyon da yaparak gerginliklerden arındırabilirsiniz. Bu dönem içerisinde dört Nisan on beş Nisan arası Güneş-Jüpiter kavuşumu var. Çok güzel bir destek. Bu zamanda kredi çekmek isteyenler için uygundur. Yatırım yapmak isteyenler için güzel bir zaman dilimi. İşinizi değiştirmek ya da işinizde bir atılım yapmak istiyorsanız yine bu zaman dilimi sizler için gayet güzel. Gökyüzünden güzel destekler var. Bence bu zaman dilimini iyi değerlendirin derim.
E, yirmi Nisan'da Koç burcunun yirmi dokuz derecesinde güneş tutulması olacak. Güneş tutulmaları daima yeni ay ile birlikte olur. Yeni ay ve güneş tutulmaları da bize başlangıçlar getirir. Ve etkilerini altı ay önce altı ay sonra da görebilirsiniz. Ee, devam eder bu etkiler. Bu tutulma sizin sekizinci evinizde gerçekleşiyor. Demek oluyor ki hayatınızda sürüncemede kalmış konular artık bir kapanış, yeni bir başlangıç sürecine giriyor. Birçok konunun üzerini kapatıp yeni başlangıçlara adım atacaksınız. Örneğin bir ilişkiniz vardır, rutin gidiyordu. Artık ondan, e, istediğiniz keyfi alamadınız. O ilişkiyi bitirebilirsiniz. Ya da ilişkiniz o safhasını kapatıp bu ilişkiyi evliliğe doğru da götürebilirsiniz. Evlilik kararı alabilirsiniz. Veya bir banka borcunuz vardır, onu kapatıp yeni bir kredi alma kararı verebilirsiniz. Yeni bir ortaklık kararı uygulayabilirsiniz. Mirasla ilgili konular için önemli kararlarınız olabilir. Yani bu tutulma size finansal konularda ve ortaklı işlerde güzel etkiler getirecektir. E, sağlık konusunda da devam eden bir rahatsızlığınız varsa bununla ilgili de bir şifalanmayı görebilirsiniz veya iyi bir doktora tesadüf ederek bu hastalığınızdan, sağlık sorununuzdan da kurtulabilirsiniz. Sevgili dostlar, Güneş yirmi Nisan'da Boğa burcunda sizin dokuzuncu evinizde olacak. Ee, geçiş yapıyor dokuzuncu evinize. Merkür de burada Güneş'e eşlik ediyor fakat yirmi Nisan'da Merkür Retrosu başlamış oluyor ve on altı Mayıs'a kadar da devam edecek. E, Merkür Retrosu ile alakalı sizlere bir video hazırlayıp sunacağım. E, orada seçimlerden de bahsederim sizlere ama şimdi Retro'nun size olacağı etkilerine değinmek istiyorum. E, dokuzuncu eviniz uzakları, uzun yolculukları, uzakta yaşayan tanıdıklarınızı, akademik konuları, kariyer hayatınızı, yurt dışını anlatır. Yurt dışı ile ticaret yapıyorsanız buralarda iş, e, işinizde bir aksama görebilirsiniz. Ya da yurt dışına gitmek istiyorsunuzdur, bir yolculuk hazırlığı vardır. İşte bir terslik olabilir, bir ertelenme görebilirsiniz. E, akademik konularda eğitim hayatınızda dikkatli olmalısınız. Bu dönem yeni bir eğitime başlamayın. Şayet bir sınava girmeniz gerekiyorsa e, o sınavda soruları çok iyi okuyun. E, ya da sizin isteğinizle olacak bir sınavsa bunu retro sonrasına ertelemeye bakın. Şayet imkanınız varsa retrodan sonra bu sınava girersiniz. Yine hukuksal konuları olan Başak Burçları, hukuksal konularda da e, mahkemelik davalarınızda ertelenmeler olabilir. dokuzuncu ev ayrıca eşinizin akrabalarını anlatır. E, yine retro zamanında onlarla ilgili bir sıkıntılı haber alabilirsiniz. Ya da onlarla ilgili önemli bir gündem olabilir.
Sevgili Başak Burçları ve yükselen burcu Başak olanlar, Venüs on bir Nisan'da İkizler Burcu'nda sizin de onuncu evinize geçiş yapacak. Güzel, iyicil bir gezegendir Venüs. Ee, kariyer evinizde, toplumsal statü evinizde, burada kariyerinizde ilerleme, kariyerinizde güzel bir haber alabilirsiniz. E, toplumsal statünüzde bir değişim görebilirsiniz. Venüs'ün desteğiyle örneğin e, bekar bir Başak Burcu'ysanız nişan ya da evlilik kararı alabilirsiniz. Çocuk sahibi olmak isteyenler e, burada çocuklarıyla ilgili güzel haber alabilirler. Çocuk sahibi olmaya karar verebilirler. E, aileleriyle bir araya gelerek güzel gündemleri olabilir. Keyifli anlarınız olabilir. E, sevgili Başak Burçları ve yükselen burcu Başak olanlar, e, Mars'tan da bahsetmek istiyorum. Mars Nisan ayı boyunca on birinci evinizde Yengeç Burcu'nda. Mars size burada kariyerle ilgili bir hareketlenme getirecektir. Bir mücadele gelecek. Tüm eforunuzu kariyerinizle, iş hayatınızda e, yönlendiriyorsunuz. Kendinizi anlatmak istiyorsunuz, ifade etmek istiyorsunuz ama Mars e, öyle bir agresiflik getiriyor ki burada üstlerinizle, iş arkadaşlarınızla gerginliklere girmeyin, tartışmalara girmemeye dikkat edin. on birinci ev sosyal çevrenizi de anlatır. Arkadaşlarınızdan birinizin bir sıkıntısı olabilir. Onlara destek olmak durumunda kalabilirsiniz. Veya onlardan biriyle de aranızda ufak bir gerginlik yaşamanız gibi bir durumla da karşılaşmanız mümkündür. Buna da dikkatli olun. Arkadaşlarınızla sebepsiz gerginliklere, kırgınlıklara neden olmayın. Dostlarım, videomu dinleyerek beğen butonuna bastığınız için, kanalıma abone olduğunuz için ve güzel desteklerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve tüm pozitif enerjimi videomu dinleyen siz dostlarıma doğru yönlendiriyorum. Evet sevgili Başak Burçları, Nisan ayı burç haritanıza göre bu şekilde geçecek gözüküyor. Sizlerle bir sonraki videoda tekrar buluşuncaya kadar da hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum efendim. Hoşça kalın.